Evet, güç bankamız bitti arkadaşlar. Daha önce bu şekilde kullanıyordum. Biraz daha geliştirdim, bazı eklemeler yaptım. Yenisini yaptım. Bu şekilde şu an çalışıyor. LED'leri buraya aldım. Tuşlar burada. Şu an çıkış verdi. Çalışıyor, hiçbir sorun yok. Güneş panelimiz burada. Arkadaşlar, videoları acele çekiyorum ben. Çok vaktim yok. O yüzden düzenleme imkanım da yok. Artık hatamız olduysa kusura bakmayın. Yorum yapmanız veya abone olmanız gerekmez. Sadece Allah razı olsun deyin yeter.